Herkese merhaba, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Fırındaki pideleri aratmayacak ve hatta kokusuna, dokusuna hayran olacağınız Ramazan pideleri yapacağız. Ramazan pidesiz olmaz. O zaman evde yapabileceğiniz bu pideleri siz de çok beğeneceksiniz, eminim bundan. Eğer videomu tamamen sonuna kadar izlerseniz, püf noktalarına dikkat ederseniz siz de bu şahane pidelere sahip olabilirsiniz. Eğer sıcak seviyorsanız pideleri ezandan önce hazırlayıp son yarım saatte pişirdiğinizde sıcak sıcak servis edebilirsiniz pidelerinizi. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup videomu beğenip yorum yazmayı unutmayın. Eğer bu şahane pidelerden yakınlarınızın, sevdiklerinizin haberdar olmasını istiyorsanız siz de sosyal medya hesaplarınızdan paylaşarak onların haberdar olmasını sağlayabilirsiniz. Şimdi bu şahane pidelerimizi nasıl yapmışız tarifine geçelim. Ramazan pidesi için malzemelerimiz: 1 su bardağı ılık su, 1 su bardağı ılık sütümüz var. Ilık olmasına özen gösterelim. Çok sıcak ya da soğuk olursa o zaman mayamız kendini bırakmaz. Onun için ılık olması son derece önemli. Yarım paket yaş maya. Bunu da biraz parçaladım ben. 1 yemek kaşığı zeytinyağı. 1 tatlı kaşığı toz şeker. Yumurtamızın beyazını içine alıyorum. Sarısını da üzerine kullanacağız. Şimdi bunları homojen bir kıvam alana kadar, aktifleşene kadar şöyle karıştıralım. Önemli olan burada toz şekeri biraz eritmek. Sonra diğer malzemelerimizi ilave edeceğiz. İyice karıştırdım. Şimdi ununu ilave ediyorum. Unu da eleyerek ilave edelim. Toplam kullandığım un miktarı 4,5 bardak ama kullandığımız unun cinsine göre de değişebilir. Biraz eksik ya da fazla kullanabilirsiniz. Bu arada kullandığım bardak ölçüsü 250 mililitrelik bardak. Ayrıca tuzunu da şimdi ilave edeceğiz. Bütün özellikle mayalı hamurlarda sonradan tuzunu ilave etmemiz gerekiyor. Şöyle tuzunu da ilave edelim. 2 tatlı kaşığı silme, 2 tatlı kaşığı da tuzu da ekledim. Biraz daha karıştıracağım. Sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Malzeme listesini ayrıca açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Orada tam ölçüleri yazacağım. Bakıp oradan okuyabilirsiniz.
Unu eklemeye devam ediyorum. Elimle yoğurmaya başlıyorum. Yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Sonradan un ilave etmeyin kesinlikle. Yumruklayarak yoğurmaya devam ediyorum. Tabii çok yumuşak bir hamur olduğu için elimize yapışacaktır. Elimize yapışınca yanımızda bir kapta su bulunduralım ve suya batırarak yoğurmaya devam edelim. Bu şekilde 3-4 dakika yoğuracağız. Ve sonra böyle homojen bir kıvam alınca işimiz bitmiş olacak. Gördüğünüz gibi çok güzel yumuşak bir hamur oldu. Ben hamurumu yoğurdum yaklaşık 3-4 dakika ve elimi ıslatarak yoğurdum. Elimizi ıslattığımız suyun da ılık olması gerekiyor. O da püf noktalardan biri. Eğer soğuk olursa mayamız kendini bırakmaz. Şimdi yoğurma işlemimizi bitirdik. Altına ve üstüne un sepeceğim ve mayalanmaya bırakacağız. Toplamda ben 4,5 su bardağı un kullandım. Tamamını kullanmış oldum verdiğim ölçünün. Aynı kabın içerisine un serpiyorum ve gördüğünüz gibi çok yumuşak olduğu için ele yapışan bir hamur. Üstüne de un serpip şöyle kapağını kapatıyorum. Hava almayacak şekilde üstünü de temiz bir bezle kapatıp 1 saat mayalanmaya bırakıyorum. Oda ısısında, soğuk bir ortamda olmayacak. O da çok önemli. Oda ısısında, sıcak ortamda olduğu zaman mayası daha çabuk gelecektir hamurumuzun. Şimdi mayalanmaya bırakalım. Hamurum 1 saatte ekşidi. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Şimdi havasını alacağım, çıkaracağım ve masamın üzerine alıp şeklini vereceğim. Önce bir havasını alalım şöyle.
Evet, hamurumuzun havasını aldım. Şimdi masama biraz un serpiyorum ve masama alıyorum. Elimize yapışacaktır. O elimizi unlayabiliriz. Hamurum pamuk gibi oldu. Bakın yumuşacık. Çok güzel bir hamur oldu. Bulut gibi. Şimdi ortadan ikiye bölüyorum. Eşit derecede bölmeye çalışalım. Yine toparlayalım biraz un serperek. Ve tepsime alıyorum. Yağlı kağıt serilmiş tepsimin üzerine un serpiyorum. Bolca serpeceğim. Benim bu ölçülerimden 2 tane pide çıkacak. Çok da fırınlardakinin aynısı olacak. Hatta daha lezzetli olacak. Ona garanti veriyorum. Şimdi tepsimi aldım. Kenara alıyorum. Diğerini de aynı şekilde yapıp kenara alacağım. Ayırdığımız hamurun üzerine sera streçle kapatacağım. Üzerine de un serptim yapışmasın diye. Hava almayacak şekilde kapatıyorum. Hamurumuzu tepsimize aldık. Üstünde sera streçle kapattık. Şimdi 20 dakika tepsi mayası almasını bekleyeceğiz. Bu arada Ramazan pidemizin üzerine süreceğimiz sosu hazırlayalım. 1 yemek kaşığı zeytinyağımız var. Bir tane yumurta sarısını ayırmıştım ben. Beyazını da içine kullanmıştık. 1 yemek kaşığı da sütümüzü ilave edelim ve karıştıralım. Sera streçimizi açalım. Gördüğünüz gibi tepsi mayası da harika olmuş. Hamurumuz çok güzel kabardı. Harika, yumuşacık pidelerimiz olacak. Şimdi çok böyle nazik hareketlerle elimizi şöyle üstüne bastırarak şeklini verelim.
Bundan sonra hiç fırın kuyruğunda beklemeden kendi yapacağınız Ramazan pidelerini çok beğeneceksiniz ve hepiniz yapabilirsiniz. Bundan emin olun. Bu verdiğim ölçülerle 2 tane normal büyüklükte Ramazan pidesi oluyor. Biraz büyüttükten sonra, yuvarlak form verdikten sonra şimdi parmak uçlarımızla şöyle bastıralım ve pide formunu vermeye başlayalım. Buradaki önemli püf noktalardan birisi parmak ucumuzu iyice birkaç kere aynı yerden geçerek bastıralım ve sosumuza elimizi batırarak yapalım bu işlemi. Birkaç kere üstünden geçelim ki şekli bozulmasın ve bu şekilde çıksın fırından da. Parmaklarımla iyice bastırdım. Yine bu şeklini verdim. Şimdi son olarak fırçayla sosumuzdan her tarafına gezdireceğiz. Fırçayla çok bastırmadan nazik hareketlerle mayasını çok söndürmeden sürelim. Yumurta sarımızı sürdük. Şimdi çörek otuyla ve susam serpeceğim. Şöyle istediğiniz şekilde yapabilirsiniz. Şöyle yapmak istiyorum. Bu arada fırınımı açtım. 200 dereceye ayarladım. Alt üst ayarda pişireceğim. Ramazan pidemizi fırına sürüyoruz ve alt üstü iyice kızarana kadar pişecek. Her fırında farklılık gösterebiliyor. Kontrollü pişirelim. İkinci pidemi de fırına veriyorum. Yalnız fırına vermeden önce pide formunu verdiğimiz şekilde bu şekilde tekrar üstünden geçtim iyice belirginleştirmek için. Şimdi yine aynı şekilde 200 derecede altı üstü kızarana kadar pişirmeye fırına veriyorum.
Pidelerim 25 dakikada hazır oldu. Sıcak sıcak, kesinlikle çok seveceğiniz, lezzetine, dokusuna doyamayacağınız şahane pidelerimi siz de mutlaka denemelisiniz. Eminim ki sizler de çok seveceksiniz. Bir kere yaptığınızda her zaman yapmak isteyeceğiniz bu pidelerimizi bir de keserek dokusunu sizlerle paylaşacağım. Bakar mısınız içine? Puf puf, yumuşacık, harika pideler oldu. Görseliyle, lezzetiyle eminim ki sizler de çok beğeneceksiniz. Bütün püf noktalarını videomda paylaşmaya çalıştım. Aklınıza takılan bir şey olursa yorumlarda yazarsanız gördüğüm an seve seve cevaplarım. Şu dokusuna bakın. Keşke mümkün olsa lezzetini de sizlere tattırabilsem. İnanın ki çok güzel oldu. Hem yumuşacık hem de gerçekten çok lezzetli oldu. Bana güvenerek tarifimi uygulayarak yapabilirsiniz. Siz de bu kadar şahane pidelere sahip olabilirsiniz. Eğer siz de beğendiyseniz mutlaka yorum yazıp beğenmeyi unutmayın ve değerli yorumlarınızı esirgemeyin. Sizler de kendi sosyal medya hesaplarınızdan paylaşabilirsiniz. Aynı zamanda abone değilseniz kanalıma abone olmayı da unutmayın. Ve şahane tariflerde, başka tariflerde görüşmek üzere. Hepinize afiyet olsun diyorum. Hoşça kalın.